Ne yapıyorsunuz öyle siz?
Bir şey.
Boyama mı yapıyorsunuz?
Evet.
Aa, peki ben size bir şey soracağım. Siz renkleri biliyor musunuz?
Yok.
Bilmiyor musunuz?
Bilmiyorum.
Ver bakayım sorayım size. Getir bana. Şöyle şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Duru pembeyi ver.
Hı?
Pembe.
Pembe.
Siyahı da ver.
Siyah.
Ha. Şimdi size sorayım, tamam mı?
Hı.
Geç o tarafa geç. Duru'nun yanına geç. Evet çocuklar. Bu hangi renk?
Hı. Sarı.
Sarı. Duru bildi.
Sarı.
Aferin sana kız.
Sarı. Benim sarı.
Duru bildi, gördün mü? Hadi otur bakayım. Hadi bir tane daha soracağım size. Bakalım bunu kim bilecek? Bu hangi renk çocuklar?
Sarı. Sarı.
Hangi renk?
Siyah.
Siyah mı?
Evet.
Siyah mı o?
Evet. Kırmızı. Dur.
Kırmızı, evet. Arabalarda oluyor ya, kırmızı ışık yanınca ne yapıyoruz?
Bak burada
Duruyoruz. Hadi bakalım. Bir tane daha soracağım size.
İçinde bir tane var.
Çıkar onu da. Şu hangi renk? Kırmızı ışık. Bir de hangi ışık vardı?
Hayır. Pembe.
Evet, sarı ışık da var.
Pembe.
Başka? Hangi renk o?
Sarı.
Yeşil ışık. Yeşil ışıkta ne yapıyorduk?
Geçiyordu.
Geçiyoruz yeşil ışıkta. Evet. Hadi bakalım çocuklar. Bu rengi kim bana söylemek ister?
Siyah.
Siyah renk. Evet. Harikasınız siz ya. Hadi bakalım, bir tane daha soracağım. Duru geç, abinin yanına geç. Bakalım hanginiz cevap vereceksiniz bana. Şu hangi renk?
Sarı.
Sarı mı?
Evet.
Mavi renk o, mavi.
Hayır.
Evet, mavi renk. Şu hangi renk?
Pembe.
Pembe. Pembe gönlüm sende. Aferin size ya. Getir bana. Bu sefer siz söyleyeceksiniz, çekeceksiniz, tamam mı? Ben söyleyeceğim, siz de çekeceksiniz. Evet çocuklar, bakın buraya. Eymen, Duru, buraya bakın.
Evet.
Evet. Eymen, sarı boyayı alır mısın?
Aç bu.
Sarı boya, sarı boya neredesin?
Sen odayım.
Evet. Evet, sarı boyayı aldık. Duru, pembe boyayı alır mısın? Evet. Aferin sana kızım. Şimdi sıra Eymen'de. Eymen, siyah boyayı alır mısın?
Tamam.
Siyah boyayı da aldık. Duru, kırmızı boyayı alır mısın?
Ben vereyim.
Kırmızı boya.
Bir
Yes, aferin size ya Duru. Yeşil boyayı alır mısın?
yeşil boyayı
Aferin. Mavi boya, pembe boya. Harikasınız çocuklar ya. Kahverengi mi? Kahverengi boyayı kim almak ister?
yap. Ben.
Evet, akıllı çocuklar ya. Hadi ben bir renk söyleyeceğim, siz de bana getireceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Siyah boya, siyah boya neredesin?
Buradayım.
Siyah boya, siyah boya neredesin?
Boya neredesin? Buradayım, buradayım.
Buradayım, işte buradayım. Sarı boya, sarı boya neredesin?
Boya sayı boya neredesin? Buradayım, buradayım.
Nerede? <laughs> Nerede? Sarı boya.
Sarı boya.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
İşte buradayım.
Aferin. Kırmızı boya, kırmızı boya neredesin?
Kırmızı neredesin? Buradayım, buradayım.
Buradayım, işte buradayım. Pembe boya, pembe boya neredesin?
Ben boya buradayım.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mavi boya, mavi boya neredesin?
Sarı boya neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kahverengi boya, kahverengi boya neredesin?
Buradayım.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Aferin size, harikasınız.
Ne
Aferin çocuklar. Hadi son kez yine isteyeceğim sizden, tamam mı?
Yoksa söyle değil.
Nasıl ben söyleyeyim?
Söyle bana ne?
Ha, sen çekeceksin.
Çekeceğim hemen.
Evet, hadi bakalım. Ben söyleyeceğim, sen çekeceksin, tamam mı? Dur sen dur kızım.
Dur
Sonra seninle de oynayacağız, tamam mı? Önce abiyle oynayalım. Hadi bakalım. Kırmızı boyayı çeker misin Eymen?
Dur.
Evet, harikasın sen.
Başı.
Şimdi pembe boyayı çeker misin Eymen?
Çekti. Dur.
Harikasın. Evet. Siyah boyayı çeker misin Eymen? Wow, mükemmel. Şimdi sarı boyayı çeker misin Eymen?
Sarı, evet, muhteşem. Turuncu boyayı çeker misin Eymen? Turuncu boya. Evet, muhteşemsin. Yeşil boyayı çeker misin Eymen? Yeşil ışık, geç. Evet, mavi boya. Harikasın. Çak bakayım bir beşlik. Çak bakayım. Hadi Duru'yla da yapalım. Duru gel. Duru dur söyleyeceğim sana, sen de çek, tamam mı? Pembe boyayı alır mısın pembe? Evet, muhteşemsin. Kırmızı boya, kırmızı boya neredesin? Kırmızı. Evet, harikasın. Sarı, sarı. Evet, siyah boya. Siyah boya nerede? Siyah boya burada. Alkış Duru'ya. Çak bakayım, çak. Harikasın Duru, harika.
Ben sayamadım.
Hadi kaldıralım mı şimdi boyalarımızı?
Ama beni kaldı gene.
Yine mi? Tamam, son bir kere daha yapalım, tamam mı?
Baba. Ha?
Evet Eymen, şimdi sarı boyayı çek. Sarı boya.
Hayır.
Sarı, evet, muhteşemsin. Kırmızı boya, kırmızı boya hangisi? Kırmızı boya hangisi? Evet. Pembe boya, pembe boya hangisi? Pembe boya hangisi? Evet, şimdi siyah boyayı alalım. Siyah boya, harikasın. Şimdi yeşil boya, yeşil ışık geç. Evet. Bir kararsız kaldın ama neyse. Şimdi turuncu boya, turuncu boya neredesin? Yes, harikasın. Mavi boya, mavi boya neredesin? Çak bakayım. Dur sen de çak bakayım. Çak, hoppa, aferin size ya, akıllı çocuklar sizi. Ne oynayacağız şimdi biliyor musunuz? Şimdi bu sandalyenin etrafında döneceksiniz, tamam mı? Ben sarı deyince sarı sandalyede oturacaksınız. Pembe deyince pembe sandalyede bakalım kim oturabilecek. Tamam mı? Hadi etrafında dönün. Dön, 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 dön. Doğru bir şey demedim ki daha. Kalk, dön, kalk. Dön, dön. Pembe. <laughs> Duru kazandı. Hadi tekrar dönün. Tekrar. Dön, dön. Sarı. Sarı, sarı. Eymen kazandı. Duru sen pembede oturdun kızım, sarıda oturacaktın. Hadi dön bakalım. Dön, dön, dön. Dön, dön, daha otur demedim. Bir renk demedim daha. Dön bakayım, hadi dön. Sarı. Sarı. Duru pembede oturdun, sarıda oturman lazım. Duru yandı, Eymen kazandı. Hadi tekrar.
Dön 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 dön. Kalk Duru, kalk dön. Kalk, renk söyleyeceğim o zaman otur. Kalk kızım hadi. Pembe. Pembe.
Sen
Pembe. Pembe. Niye oturmadın pembede? Duru kazandı. Kalk Duru, kalk hadi.
ya o da.
Son bir kere daha hadi, son bir kere daha. Ayırma öyle.
Dur ya yeme.
Yan yana koy ha. Yan yana yan yana. Dön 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 dön. Hadi Duru, mızıkçılık yapma, kalk. Kalk dön hadi hadi. Hadi dön bakayım. Kalk Duru kalk. Hadi kavga etmeyin. Dön dön dön. Aha, Duru mızıkçılık yapıyor. Duru oynamıyor ya. Duru ile oynamıyoruz. Değil mi Eymen? Duru oynamayı bilmiyor. Öyle değil ama bu oyun.
Ay Eymen ne yapıyor?
Ama yan yana koyacaktınız. Otur dediğimde sarı dediğimde sarıya oturacaktınız. Pembe dediğimde pembeye oturacaktınız.
Ha.
Duru ile oynamıyoruz biz.
Tamam.
Duru bilmiyor oynamayı. Duru oynama sen.
Hadi.
Oynama sen.
Ana arkaya. Ana arkaya. Ana arkaya. Aferin sana.
Hadi oynayalım mı tekrar?
Dur dur böyle değildi. Şöyle.
Hadi dön bakayım etrafında. Pembe. Pembe pembe pembe. Duru kazandı.
Hadi. Ama sayı diyeceğiz sırada.
Ay, pembe de diyebilirim, sarı da diyebilirim. Hadi dönün bakalım.
Hadi diyelim.
Dön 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 dön. Duru kalk dön. Pembe.
Pembe pembe.
<laughs> Eymen kazandı bu sefer. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Bunlar çok yaramazlar ya, nasıl oynuyorlar. Hadi kalk tekrar.
Ben
Kalk hadi. <laughs> Duru, Duru Eymen sandalyesini fırlattı. Hadi dön bakalım.
Dur dön hadi.
Dön bakalım, dön bakalım, dön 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 bakalım. Duru dön şimdi değil, dön hadi.
Dön.
Pembe, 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 pembe. Pembe. <laughs> Duru kazandı.
Dur çık.
Dön.
Ama sayı.
Sarı.
Sayı.
<laughs> Yine Duru kazandı. <laughs> Çok pasifsin Eymen. Hadi dönün bakalım.
Eşek.
Dön hadi dön dön. Dön hadi.
Eşek.
Dur hadi dön Eymen dön.
Sıpası.
Dön dön dön. Duru dön. Sarı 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 sarı. Sarı sarı. Eymen kazandı. Sarıya oturdu. Dön bakalım hadi dön. Pembe. <laughs> Duru. Son bir kere daha hadi dönün, son bir kere daha söyleyeceğim, bitiyor.
Siyah, e, bu böyle, bu da böyle.
Dön dön. Dön hadi dön.
Hadi dön.
Sarı. Sarı. Eymen kazandı. Aferin size ya. Hadi bakalım.